Merhaba sevgili yediler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Unit 10, Planets, gezegenler konusuyla ilgili beceri temelli soruları çözeceğiz. Janet had a trip to the space. Janet uzaya bir yolculuk yaptı diyor. Discovered unknown planets there. Orada bilinmeyen gezegenleri keşfetti. Unknown, bilinmeyen. She gave them her favorite teachers' names. Onlara en sevdiği öğretmenlerinin adını vermiş. David, Helen, Mark, Alice. She took a photo of them. Bir fotoğraflarını çekmiş. And sent it to the people on earth. Dünyadaki insanlara göndermiş. Here are some information about photo. Fotoğraf hakkında bazı bilgilerimiz var. David is the smallest planet. Smallest en küçük demektir. David en küçük gezegen. Alice is larger than David and between Helen and Mark. Alice David'den büyük, daha büyük, larger ve Helen ve Mark'ın arasında diyor arkadaşlar. Helen is the largest planet and comes first. Demek ki first ve the largest derken en büyük olduğunu anlıyoruz Helen'ın. O zaman which of the following photos did Janet send to the earth? Hangi fotoğrafı Janet dünyaya göndermiştir? Bakın A şıkkına bakalım. David is the smallest olmalı. David en küçüğü, evet. Alice is larger than David. Alice David'den daha büyük. And between Helen and Mark diyor. Helen ve Mark'ın arasında olacakmış arkadaşlar. O nedenle A şıkkını almıyoruz. Bunu da alamayız çünkü Helen is the largest planet demişti. Helen en büyük gezegen olmalı. B şıkkını da geçiyoruz. Bakın burada Helen en büyük gezegen olacak C şıkkında ama Alice Mark'tan büyük. David ile Helen arasında olması gerekiyor Alice'in. O nedenle C şıkkını geçiyoruz. Bakın Alice David ile Helen'ın arasında ve David'den büyük. Burada en uygun olan seçenek D şıkkıdır.
Look at the table and answer the question diyor. Tabloya bakarak cevaplandıracağız. Which of the following is correct according to the table? Tabloya göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Planets gezegenler, distance from the sun güneşe uzaklık ve size ekvator büyüklüğü, büyüklük. Mars is the closest planet to the sun. Mars güneşe en yakın mıdır bakın. Hemen bakalım. 2 milyar çocuklar. O zaman Venüs daha uzak olmalı. Bu da yanlıştır. Venüs is further, daha uzak değildir güneşe. Uranüs is larger than Mars. Bakın size, büyüklüğe bakıyoruz. Distance from the sun, güneşten uzaklıktı. Size, büyüklük. Uranüs daha mı büyük Mars'tan? Bakalım, Uranüs büyüklük olarak 50, Mars 6 kilometre. O zaman bu doğrudur arkadaşlar. Tabii ki daha büyüktür. Daha Venüs is smaller than Mars. Venüs Mars'tan daha küçük olmalı mı? Bakalım, Venüs 12, Mars 6. Bu da yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olmalı. Read the text and answer the question demiş. Teksti okuyalım ve cevaplayalım. Hello, I am the fourth planet in the solar system. Ben güneş sistemindeki dördüncü gezegenim. I am 227 million 943,824 kilometer far from the sun. Yani güneşten uzaklığı veriyor arkadaşlar. Far from the sun. I'm a cold planet. Ben soğuk bir gezegenim. My temperature is between minus 125 and 20 degrees. I'm also called red planet. Aynı zamanda kırmızı gezegen olarak isimlendiriliyorum. There is iron oxide, demir oksit on my surface, yüzeyimde demir oksit var. I am similar to the earth. Ben dünyaya benziyorum. Similar, benzer demektir. I'm a rocky planet. Kayalık bir gezegenim. You know I'm Mars. Şimdi which of the following is related to the text above demiş. Yukarıdaki tekstle hangileri ilişkili? Surface of the sun, güneşin yüzeyi etkili değil, ilişkili değil arkadaşlar. O zaman birin olduğu bütün şıkları elersek Geriye zaten seçenek kalmış olur. C şıkkı. Temperature of Sun, Mars. Mars'ın sıcaklığından bahsetti. Distance to the sun, güneşe uzaklıktan bahsetmişti. The other name of Mars, Mars'ın diğer adı Red Planet, ondan da bahsetmişti. Doğru cevabımız C şıkkı. Read the text and answer the question. Birlikte teksti okuyalım ve soruyu cevaplayalım çocuklar. 84 scientists in NASA are planning a trip to Mars in 2030s. 2030'lu yıllarda 84 bilim adamı NASA'ya bir gezi düzenlemek istiyor Mars'a. Cem Meydan is one of those scientists. Cem Meydan o bilim adamlarından bir tanesi. They are researching how this trip will affect human body. İnsan vücudunu nasıl etkileyeceğini araştırıyorlar. Henry is a seventh grade student. 7. Sınıf öğrencisi Henry and has prepared some questions and is going to interview Cem Meydan about his trip. Cem Meydan'a gezisi hakkında sorular hazırlamış çocuklar. Has prepared some questions and is going to interview, bir görüşme, mülakat yapacak. Which of the following is not suitable? Hangisi uygun değildir? For Henry's interview. Henry'nin mülakatı için. Can human body adapt to nature easily? İnsan vücudu doğaya kolay bir şekilde uyum sağlayabilir mi? Adapt, uyum sağlamaktı. O zaman arkadaşlar, nature doğayla alakalı bir durum olmadığı için cevabımız direkt olarak A şıkkı diyebiliriz. What are the reasons for going to Mars? Mars'a gitme sebepleri nelerdir? Is Mars habitable for people? Mars insanlar için uygun mudur? Yani yaşam alanı olabilir mi? How long is the trip going to last? Gezi ne kadar sürecek? Cevap A şıkkı olmalı.
Arkadaşlar, buradaki sorunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. It is the most well-known dwarf planet. Most well-known, en iyi bilinen cüce gezegen. A day on Pluto is much longer than a day on the Earth. Plüto'daki bir gün dünyadaki bir günden çok daha uzundur. Much longer. A year on the Earth is much shorter than a year in Pluto. Dünyadaki bir yıl Plüto'dan daha kısadır. Pluto completes a tour around the sun in 248 years. Yani Plüto güneş etrafındaki turunu 248 yılda tamamlıyormuş. Which of the following completes the conversation? Conversation, konuşmayı hangisi tamamlar çocuklar? Soru işaretine göre. Can people live in Pluto? İnsanlar Pluto'da yaşayabilir mi? What do you know about Pluto? Pluto hakkında ne biliyorsun? Bakın, bildiği her şeyi anlatmış zaten. Is Pluto bigger than the Earth? Pluto dünyadan daha mı büyüktür? Bak, bu durumda yes veya no ile cevap verirdi zaten. How many hours does a day last in Pluto? Kaç saatte bir gün kaç saat sürer Plüto'da? Zaten bakın, bu da olmaz. Çünkü burada bildiği her şeyi anlatmış. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Plüto hakkında ne biliyorsun? Look at the picture and answer the question diyor. Resme bakalım ve soruyu cevaplayalım çocuklar. According to the picture above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? There are 9 planets in the solar system. Güneş sisteminde 9 tane gezegen vardır. Bakın, bu doğru değildir arkadaşlar. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gezegen görüyorsunuz isimlendirilmiş olarak. Zaten diğer gezegenin adı da yok. Diğeri Plüto olmalı. Cüce gezegen. O zaman A şıkkı diyebiliriz. There is only one planet larger than Saturn. Satürn'den sadece bir gezegen büyüktür. O da Jüpiter'dir. Doğru. Mars is smaller than Venus and Jupiter. Mars Jüpiter'den ve Venüs'ten daha küçüktür. Mars bakın Venüs'ten küçük.
Ve Jüpiter'den daha küçüktür. The Earth is closer to the Sun than Uranus and Saturn. Dünya Uranüs'ten ve Satürn'den Güneş'e daha yakındır. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Yedinci sorumuzda Yuri Gagarin was born near Moscow. Moskova'da doğdu. Russia on 9 March 1934. 1934'te 9 Mart'ta demiş. He imagined being an astronomer. O bir astronom olmayı hayal etti. He became the first human in space. Uzaydaki ilk kişi, ilk insan oldu. His spacecraft's name was Vostok 1. Onun uzay gemisinin, uzay mekiğinin adı Vostok 1. Circled the Earth at a speed of 27,400 km per hour. Saatte 27.400 kilometre hızla arkadaşlar dünyanın etrafını dolanmış. The flight lasted 108 minutes. 108 dakikada sona erdi. Şimdi in the text, tekste göre there is no information about, bilgi yok. The place he was born, onun doğduğu yer bakın Moskova. The name of the speed of his spacecraft, yani uzay mekiğinin hızı var arkadaşlar, 27.400 görüyorsunuz. Bu o zaman doğru diyoruz bunlara. The time he went to space, uzaya gittiği zaman aralığı var mı arkadaşlar? Saat, uzaya gittiği saat belli değil. His dreams and career, rüyaları ve kariyeri zaten hayalleri ve kariyeri, he imagined, hayal etti, being an astronomer diyoruz zaten. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalı. Bakın şununla karıştırmayın. The flight lasted 108 minutes. 108 dakikada son buldu uçuş. Ama hangi saatte orada olduğu söylenmemiş. The time derken gittiği saati düşünmeliyiz. Burada zaman belli değil çocuklar. C şıkkı diyoruz.
Mr. Adam asks his students some questions about the planets. Bay Adam öğrencilerine gezegenler hakkında sorular sorar. They will get 2 points for each correct answer. Her bir doğru cevap için 2 puan alacaklar. Bakın will var. Gelecek zaman. When they give a wrong answer, yanlış bir cevap verdiklerinde they will lose 1 point. 1 puan kaybedecekler. Here are the questions and answers. Their answers. There are 9 planets in our solar system. 9 gezegen vardır. Bu yanlış arkadaşlar. Biliyorsunuz false diyeceğiz. Şöyle yazalım. False. The sun orbits the earth. Güneş dünyanın etrafında dolanmaz. Bu da yanlıştır çocuklar. False. Our galaxy is the Milky Way. Samanyolu. Buna true diyoruz. Doğru cevap bakın false, false ve true olmalı. Julia'nın cevabına bakacak olursak true, false, true. Yani Julia 4 puan alırken Alex sadece bir tanesi doğru. Diğerleri yanlış olduğu için sadece 2 puan alıyor. Çocuklar, o zaman Alex 2 puandı. Hemen yazalım. Julia gets more points than Alex. Julia'nın Alex'ten daha fazla puanı var elbette. A şıkkı doğrudur.
The table shows some information about dwarf planets. Tablo, cüce gezegenler hakkındaki bazı bilgileri veriyor. Dwarf planets, cüce gezegen, discover keşfetmek, the highest en yüksek diyoruz. According to the table, tabloya göre which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Birlikte bakalım çocuklar. Makemake is hotter, daha sıcak. Bakıyoruz. Makemake 243 ama eksi 243. En soğuk olması gerekir. O zaman yanlıştır. The coldest ya da colder demeliydi. Pluto is the coldest planet among all the planets. Yani bütün diğer gezegenler arasındaki en soğuk gezegen Plüto mudur? Bakalım, eksi 223 ama Makemake daha soğuk. Eksi 243. O zaman bu da yanlıştır çocuklar. Astronomers discovered Pluto earlier. Daha erken keşfetti Plüto'yu. Than the other planets. Diğer gezegenlerden.
O zaman bakıyoruz 1930 ama ondan da önce 1801'de Ceres var. Bu dolayısıyla bu da yanlıştır. Scientists discovered Eris and Makemake in the same year. Bakın, same year demek aynı yıl demektir. Aynı yılda keşfedilmiş gerçekten de 2005. O zaman doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Lisa wanted David to put the names of five planets in order according to their places in the solar system. Yani Lisa David'den 5 gezegeni sıraya koymasını istiyor, Güneşe olan uzaklığına göre. But he made some mistakes. Bazı hatalar yapmış. According to his answer, cevabına göre. Bakıyoruz arkadaşlar. Venus is the closest planet to the sun and next to the earth. Venüs güneşe en yakın ve dünyanın yanında olacakmış. O zaman bakın gezegenlerin Venüs'le başlaması gerekir. Çünkü en yakın olduğu için. O zaman eleme yapabiliriz çocuklar. Bakın, Venüs'le başlamayanları elediğimiz zaman zaten cevabın B şıkkı olduğu ortaya çıktı. Venüs en yakın, Satürn en uzak. Bakın, Satürn en uzak. Mars is between the Earth and Neptune. Mars Dünya ile Neptün'ün arasında görüyorsunuz. Ve next to the Earth demiş Venüs için, dünyanın yanında. Aynen B şıkkında olduğu gibi olmalı cevabımız. 11. sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Which of the following does not have answer in the text demiş. Tekste aşağıdakilerden hangisinin cevabı yoktur? Önce bir teksti okuyalım. There are 8 planets in our system. Bakın, how many planets are there in our solar system? How many kaç taneydi? O zaman there are 8 planets cevabımız var çocuklar. Hemen eliyoruz. Which planet is the closest to the sun? Hangisi güneşe en yakındır? Closest en yakın.
Bakın burada Mercury is the smallest and the nearest planet to the sun dedik. En küçüğü ve en yakını güneşe. Near, nearest. Süperlatif haliyle kullanılmış. O zaman bunu da eledik. When did astronomers discover the planets? Yani ne zaman astronomlar gezegenleri keşfetti? Bu durumda astronomların ne zaman gezegenleri keşfettiğinin cevabı yok arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. What are the planet names in the solar system? Yani gezegenlerin isimleri nelerdir? Bunların hepsi yazılmış zaten bakın. Cevabımız B şıkkı. 12. soruda Ellie'nin diary günlüğüyle devam ediyoruz. Dear Diary, sevgili günlük. We had science lesson yesterday. Dün fen dersi yaptık. Our teacher gave information about the solar system. Öğretmenimiz bize bilgi verdi güneş sistemi hakkında. I had a dream about it. Bir rüya gördüm dün gece. We have 8 planets. 8 gezegenimiz vardır. In my dream, rüyamda, there was one more planet called Cheerful Planet. Bir tane daha fazla gezegen vardı ve adı Neşeli Gezegendi. Cheerful, neşeli demektir. Because its surface looked like a happy face. Çünkü onun yüzeyi bakın look like, mutlu bir yüz gibi görünüyordu. It was the largest planet in the solar system. En büyük gezegendi. So bu yüzden I could see it in the sky. Ben onu gökyüzünde görebildim. There was a voice message. Bir sesli mesaj vardı ondan, oradan. It was the evidence of life. O yaşamın delili, kanıtıydı bakın. What do you think? Ne düşünüyorsun? Can it become real in the future? O gelecekte gerçek olabilir mi? Which of the following does not have answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin tekste cevabı yoktur demiş. How many planets were there in Ellie's dream? Bakın kaç tane gezegen olduğu var. 8 gezegen, bir de fazla vardı diyor büyük olan. O zaman Bu var. Which lesson did Ellie have yesterday? Hangi dersi yaptı dün? Tabii ki bakın o da var. Science lesson yesterday demiş. Why did people call it a cheerful planet? Niçin insanlar onu neşeli gezegen olarak adlandırıyorlar? Çünkü diyor bakın its surface bakın look like a happy face. Mutlu bir yüze benziyor. Look like a happy face demiş. Dolayısıyla bunun da cevabı var. Who was living on cheerful planet? Kim? Who? Kim yaşıyordu? Bunun cevabı yoktur arkadaşlar. This visual below, aşağıdaki görsel shows the average temperature of the planets in the solar system. Güneş sistemindeki ortalama, average temperature, ortalama sıcaklığı gösteriyor diyor. Bu şekilde inceleyecek olursak arkadaşlar görüyorsunuz en sıcak olan Venüs ve Merkür'ü. Bunun dışında dünyada sıcak sayılır. Diğer gezegenler, soğuk gezegenler Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüto. Neptün görüyorsunuz en soğuk gezegen. Bu durumda cevabımıza bakacak olursak, according to the information above, how many of the sentences in the box are correct? Bunlardan kaç tanesi, how many doğrudur demiş. Bakın Pluto is the coldest of all the planets. Pluto en soğuk. Bütün gezegenlerden bakın en soğuk. Çünkü sıfırın çok altında. Venus is the warmest planet in the solar system. Öyle söylemiştik zaten çünkü Venüs en sıcaktı. Bakın görüyorsunuz burada aynı şekilde Venüs en sıcak. Sıfırdan yukarıya gidecek olursak. O zaman 1 ve 2'ye doğru dedik çocuklar. Mars and Jupiter are colder than Saturn. Mars'a ve Jüpiter'e bakalım. Satürn'den daha soğuk değildir arkadaşlar. Çünkü sıfırın altına indikçe tam tersi olur. O zaman Satürn diğerlerinden daha soğuk olmalı. Buna yanlış dedik. Uranüs is warmer than Neptune and Pluto. Neptün ve Pluto, Uranüs daha sıcaktır. Warmer, daha sıcak. O zaman buna da doğru diyoruz. Cevabımız 3 tane doğruyla C şıkkı olmalı çocuklar.
14. Soruyla devam edelim. Venüs, bakın, according to the table above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir demiş. Soruyla başladık. Bu soruda soruyla başlamak daha mantıklıdır çocuklar. Jupiter is larger than Venus and Uranus. Bakalım, it is the largest planet dediğine göre en büyük olmalı. Doğrudur. Venus is the hottest of all. Venüs hepsinden daha sıcaktır. Niçin? It is the closest dediği için. En yakın gezegen en soğuktur çocuklar. En sıcaktır. Bu nedenle buna da doğru dedik. Uranus is colder than Venus. Uranüs Venüs'ten daha soğuktur demiş. Bakın, eksi 220 olduğu için bu da en yakın, en sıcak gezegen olduğu için tabii ki daha soğuktur. Neptune is the largest demiş. Oysa en büyük gezegen Jüpiter'de, the largest planet dediğine göre buna yanlış diyoruz. Cevap D şıkkıdır.